Evet arkadaşlar, bugün biliyorsunuz ki Galatasaray Fenerbahçe maçı var. Bu maçı Valorant oyuncularına soracağız, bakalım kaç kaç biter. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz?
İyi, yakışıklı sen.
İyidir. Size bir sorum var. Bugün Galatasaray Fener maçı kaç kaç biter?
Maç mı varmış ya?
He.
Bitmez.
Bitmez mi?
Kanka Galatasaray'a hiçbir şeyim kalmadı biliyor musun?
Hı hı.
Sağ solu belli olmaz. Hiçbir şey diyemem. O 5-0'dan sonra
Bir tahmin.
Değil mi?
o 5-0'dan sonra ben vallahi bir şey demek istemiyorum.
Bir tahmin edin bakayım kaç kaç, kim yener, kim atar?
Kanka 2-1
Deadlock.
Berabere biter bence.
Galatasaray kazanır. Yok, Galatasaray kazanır bence.
Bence Fener zorlar ya bu sefer.
4-1 Deadlock Fenerbahçe yener dedi. Büyük Fenerbahçeli olduğunu düşünüyorum bunu. Bunun bir kız berabere kalır dedi. Diğer arkadaşımız da Galatasaray yener dedi. Bu arada ben bir tahmin yürütmek istemiyorum bu maçtan. Yani tahmin yürütmek istemiyorum derken videoyu da içerisinde söylemek istemiyorum.
Şanslı çoraplarımı da çektim.
Ben büyük bir Galatasaraylı olduğum için bu tahmini tarafsız yapacağımı düşünüyorum.
Savaşa hazırım.
O yüzden videoya katmak istemiyorum. Galatasaray yener derim yani. Ben bir Galatasaray'ın büyük bir taraftarıyım. Büyük bir Galatasaraylıyım. O yüzden benim tahminimi es geçebilirsiniz.
Aysolarına bizi ayırma fırsatı vermeyin.
Tamam abi. Aa, ağzıma attım bombayı ya. Bu videoyu saat 18'de atmayacağım. Daha erken atacağım. Diğer videolar artık son videomu bu arada. <laughs> Ne zaman gelir ne zaman biter bilmiyorum ama genelde saat 6. Sen ne oldu la, vurmayınca pompa almışsın. Eğimsiz. Deadlock sen büyük bir Fenerbahçe taraftarısın değil mi? 4-1 falan dedin de. Evet belliydi. Peki gerçekten kutsanmış olduğuna inanıyor musun?
Yapamadıklarımızı kaybedeceğiz.
Hayır.
Tamam.
Neden söyledin?
İsminin anlamı öyle değil miydi? Hayatı kutlu olan, kutsanmış.
Hayır ya. Işık parlak anlamına geliyor.
Arkadaşlar sizce bugün
İlk defa Astra oynuyorum.
Selam.
oynanacak maç kaç kaç biter sizce? Galatasaray Fenerbahçe.
Fener 2-1.
Diğerlerinin bir tahmini yok mu?
Duygusuz onlar.
Abi diğerleri kimse bir şey demedi lan.
Kanka bence 1-0 biter ya.
Kanka bu maç gollü geçer diye düşünüyorum ben.
Bence de golü geçecek ya.
Bu ne amın? <laughs> Arkadaşlar diğer oyunculardan bir şey gelmedi. Abi kafa yedin öyle amına koyayım. Evet. Enter. Takıma yazmayalım. Enter'ladık bakalım şimdi, bakalım kaç kaç diyecekler.
Bölgeyi de savunduk, gerçekliği de.
GS siker geçer o kadar 2-3. Galatasaray alır diyor.
Benim yerim burası.
3-1 Fenerbahçe.
Hepimizin yeri burası.
2-0 Galatasaray.
Dolduruyorum.
Rakip takım genellikle bir kişi Fenerbahçe'yi tuttu. Diğerleri sanırım biraz fanatik Galatasaray'la objektif olarak bakmıyorlar ki ben de öyleyim. Objektif olarak bakmam. O kadar gol olmaz diyor. Ben de o yönde katılıyorum. Şu ana kadar oynanan çoğu maçta 0-0, 1-0, 1-1, 2-2. Yani maksimum 4 gollü bir maç. O da çok nadir yani. Hemen şöyle elimize atalım.
İleriyi tarıyorum.
Arkadaşlar şöyle bir şey var. Videoyu sadece soru sorduğum yerlere koymak istemiyorum. Biraz da sohbet muhabbet üzerinden yürüsün. Çünkü 50 oyuna girmem gerekiyor yani. Herkese sormak gerekirse, sadece onları koymak gerekirse. Solda. Solda. Bu maçta Icardi kes. Ben olsam Icardi derdim bu maçta. Çünkü Galatasaray taraftarlarında şöyle bir şey var. Ben bu algıyı yendim. Abi daha iyisi gelince elindeki iyi olan iz bırakmış oyuncuyu unutuyorsun. Yani her takımda böyle de olabilir. Bilmiyorum diğer taraftarları. Ben Icardi'nin derbilerde büyük bir iz bıraktığını düşünüyorum ve Icardi'nin bu
Ben kaçar.
Bu Astra'yı niye kimse oynamıyor aga?
maçta kesinlikle...
Bence de güzel çar bu arada.
Hızlı hızlı.
Ama bu maçta Osimhen'in bir fark yaratacağını da düşünüyorum. Yani boş oyuncu değil.
Şurada. Düşman kaldı.
Osimhen bence bu maçta bir fark yaratır.
Spike'ı yerleştir.
Boş bir oyuncu değil gerçekten. Yani 100 milyon euroyu boşuna bir değer koyduklarını sanmıyorum yani Osimhen'e.
Yük kalmadı.
Adam tam anlamıyla Icardi tarzında 9 numara bir oyuncu. Al bakayım Astra şunu.
İleriyi tarıyorum.
Lan vurma lan lan. Değil mi? Yani Fenerbahçe'den kim bırakabilir? Kesinlikle Dzeko'nun bırakacağını düşünmüyorum. Dzeko artık çok çok yaşlı bir oyuncu.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Dzeko'dan hiçbir performans beklemiyorum hatta. Galatasaray Fenerbahçe maçı bence Midlane ne ya? Yok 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 şey amına koyayım, Lissandra ya.
Dolduruyorum.
Orta sahanın
Dolduruyorum.
fark yaratacağı, sadece orta saha savaşı görebileceğimiz bir oyun olduğunu düşünüyorum.
Hızlı hızlı.
Orta sahalar arasında oynanacak bir oyun %100 şekilde.
Bay bay. Dolduruyorum. B'de düşman görüldü.
O Fred artık kim oynar bilmiyorum ama Fred kesinlikle oynar diye düşünüyorum Fener'de.
Onları çekiyorum.
Galatasaray'da Torreira, Fred Torreira maçını izleriz ya büyük bir ihtimalle.
Onları çekiyorum. B'de düşman var.
Temiz.
Dolduruyorum.
Yedi kafayı yat aşağı. Abi ultim hazırsa.
Dolduruyorum.
Şurası.
Bir düşman kaldı.
Anam ne oluyor?
İleriyi tarıyorum. Görüldüler.
Ve kilimiz oldu. Şimdi 3. maçımıza geçelim. 3. maçta son soralım bir. Evet, 3. ve son maçımızdayız. Hatta ben bunu da almayacağım. Şöyle yap. Hatta Şerif alayım. Arkadaşlar size çok önemli bir soru soracağım. Bugün oynanacak Fenerbahçe Galatasaray maçı kaç kaç biter sizce?
Sorma. Ben sana söyleyeyim mi? Fenerbahçe ile Galatasaray mı?
Evet.
Kanka Galatasaray çakacağı için 3-1.
Objektif olarak yorumluyorsun ama değil mi? Taraftar olarak değil.
Taraftar olarak hem objektif hem de taraftar olarak. 3-1 bitecek kanka. Çünkü Fenerbahçe bir sikim yapamaz.
Yük kalmadı.
Diğer arkadaşlar ne diyor? Kim yener sizce? 2-1 Fener alır demiş. En son 5-7 ama neyse demiş. Yani genellikle Galatasaray yenecek diyorlar ya. Bu büyük ihtimalle Osimhen'le alakalı arka gelmiş. Yani büyük ihtimalle Osimhen'le alakalı çok aşırı hype aldığımız için oha karbon yediler.
Ayakta kalan son oyun.
Yeneceği için büyük ihtimalle. Ya ben ne diyeceğimi de şaşırdım ya. Osimhen'le alakalı büyük ihtimalle çünkü bu oyuncu geldi, bu maçı kesinlikle yeneriz kafasındayız falan büyük ihtimalle.
Zavallı. Gözlerini kapatalım.
Tabi derbiler bu. Derbilerde ezber oyun vardır. Galatasaray Fenerbahçe maçlarında özellikle. Bir de karşı takıma soralım bakalım kim ne diyecek. Klav yazıyor gibi. 5-0 dedi Fenerbahçe, 5-0
Buradan Hogu yemeye gidiyoruz değil mi Seyit?
yener dedi. Euro 3-1 Fenerbahçe yener
Ben ısmarlıyorum.
Kanka ben ne dedim sana?
dedi.
3-1.
O ama dedi ki Galatasaray rahat alır. Transferi bayağı iyi mına koyayım. Fenerli olduğum halde alırlar. Objektif bir yorum ilk defa gördüm bu arada şu an. Kanka ama derbilerde ezber oyun olduğu için çok da belli olmaz ya. Ben de Galatasaraylıyım ama
Kanka 3-1 3-1 net.
Yük kalmadı.
Galatasaray sapladı. Aslan takımım benim.
yok bölüm köy takımından götten yiyorlar demiş. Köy takımı dediği kim acaba? Şampiyonlar Ligi'ndeki maçı diyorsa yani Şampiyonlar Ligi'ne çıkmış bir takım köy takımı olamaz. Ama şu kadroyla oynasaydık kesinlikle yenerdik büyük ihtimalle. Abi Reyna sanıyorum, duvarın oraya geçip kör atmayı deniyorum. Ara sıra <laughs> hayır hayır ölmek istemiyorum. Peki kanka sana bir sorudan soracağım. Icardi mi Osimhen'i mi oynatırdın?
Hayır. Kanka bence ben daha iyiyim amına koyayım.
Büyük yanıt, büyük yanıt.
Icardi Wanda'dan ayrıldı lan.
Çok oldu ya.
Wanda ondan ayrıldı. Kanka. Kar verdi verdi sonra tazminat için ayrıldı. Nasıl ama?
Ultim hazır.
Müthiş taktik, müthiş.
Düşman yerde.
Ben olsam ben de öyle yapardım.
Geliyorum, seni kurtaracağım, kaldıracağım, bekle.
Sıradaki gelsin.
Kanka beni kurtarmana gerek yok.
Yok şey, ölen arkadaşı kaldıracağım.
Kaldırma.
Üzülürüm, kaldırmam lazım.
Yok.
Kalk yerine yat, kalk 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 kalk.
Hayır.
Abi ben öldüm.
Ya.
Kanka adam yatmasın ya, yerinde yatsın. Orası soğuktur.
Bu yarının pinti ol.
Ya Seç sen var ya ne Fenerbahçelisin ne Galatasaray. Sen %100 Beşiktaşlısın amına koyayım.
Yok kanka ben Galatasaraylıyım.
Gel lan buraya, yapacağım seni gel.
Gel.
Gel alnını öpeceğim gel. Muah.
Ey Allah.
Spike yerinde.
Ne oluyor oğlum, beni ne bloklu adam?
Yük kalmadı.
Ben bu maçta hiçbir şey yapmama gerek kalmadı ya. Ben sadece spike kuruyorum. O kadar. Abi ben Sage'im lan, dur ben Jett'in arkasında oynayayım. Poşet Sage oldum, ne oluyor lan? Oğlum ben erkeğim lan, kendine gel lan. Ne erkeği ya? Can vereceğim.
Senin için. Yardım.
Yardım mı? Kime yardım lan? <laughs> Ulan espriye geldi ya.
Zayıflatıyorum.
Aa, o ne lan? <laughs> Ulan Reyna bahtına tüküreyim ya. Aa kuruyor.
Kuruyor kanka.
Spike yerleştirildi.
Phoenix hayattayım ben amına koyayım. Sadece konuşmuyorum dedi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Phoenix ne yaptı? Gene vazgeçti. Gene ne oğlum? Yok. Bir amına koyayım. Oha lan. Aa, <laughs> bunu yeni öğrendim lan ben.
Seç bir çıktı Allah rızası.
Yani şuradan çıkmayı öğrendim. <laughs> Çok hoşuma gidiyor şu an. Oha. Anasını satayım.
4.
<laughs> Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar da kendinize iyi bakın.
Savunucular kazandı.
Bir maç daha girmeyeyim çünkü video 50 dakikaya yaklaştı.
Sıradaki gelsin.
Hoşçakalın. Siz de tahminlerinizi yoruma yazın. Bay bay.